Bir tevafuk. Siz kapıdan kendi başınıza girdiniz efendim. Ee, bir depremzede olduğunuzu söylediniz.
Aynen öyle.
Ben demin size anlatırken biraz gözüm doldu ve odadan kaçmak istedim efendim. O anki şeyim öyleydi. Ee,
Evet, Malatya'ya da ilk ben Malatya'ya gittim. Depremin hemen ertesi günü Malatya'daydım.
ve
Aynen öyle.
Orada evet gördüm.
yukarıya e, Emine Hanım'ın, Emine Başkan'ın yanına evrak geldi ve dedi ki haydi dedi mali işler.
Başlamıştım bakın.
Hayırlı uğurlu olsun Emine Hanım dedi. O zaman ilk üye oluyorum dedi. Ben dedim ki bir dakika. Demin üye olmaya gelen bir beyefendi var. Durum böyle böyle. O zaman da Emine Hanım dedi ki haydi.
Evet, size kısmet oldu.
Efendim, efendim bu, peki bunu bu bu hepimiz için bir tevafuk.
Hakikaten. Hadi bismillah.
Yaşanan üzücü. Ancak bunu böyle lanse edebilmemizde bir sorun mahsur var mı? Bu kapıdan giriş hikayesiyle
Hayır, hayır, hayır. Ben işte diyorum. Ben güvendim. Ben her zaman dinliyorum televizyonda. Her zaman dinliyorum.
Ah ne güzel, ne güzel.
<laughs>
baba kağıdınızı buyurun efendim.
Be- benim eşim de
Bunu doldurmanızı rica edeceğim.
Ben dolduracağım.
benim eşim de aşığıdır. Her konuşmasını harfi harfine dinler.
Ha. E, eşinizi de
Çok güzel efendim.
Evet.
bekliyoruz bir gün misafir
<laughs>
Efendim buyurun.
edelim. Ben doldurabilir miyim size?
Siz doldurun, aynen öyle.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim.
Hayırlı olsun.
Buyurun.
Efendim hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Efendim kabul ederseniz ben de rozetinizi takmak istiyorum
Evet.
Tamam.
efendim.
Ben bir tebrik edeyim.
Evet.
Hayırlı olsun.
Çok güzel.
İnşallah yaşamayız öyle kötü günleri.
İnşallah, inşallah.
Herkes kendi istediği yerinde yaşar.
Aynen öyle, aynen öyle.
Vallahi bütün dostlarıyla hani ailenizi kurtardınız ama eşiniz, dostunuz, arkadaşınız.
Anne baba orada kaldı.
Evet, herkes orada kaldı.
Her şey orada kaldı. Yapacak bir şey yok.
Evet, yine de sağlıklı olduğunuz için
Evet. Şu gömleğinize takıyoruz efendim.
Tamamdır.
Daha sağlıklı olur montunuza da zarar yok.
ediyoruz. Tekrar yaşamamak için de elimizden ne geliyorsa yapalım.
Evet. Hayırlı uğurlu olsun abi.
Sağ olasın.
Kolye başkanım.
İyi ki tanıştık.
Aa,
İyi ki
Evet efendim.
teşekkür ederim.
gerçekten.
Yasemin Hanım da eşinize bir kolye, anahtar.
Siz anahtar kolyemiz
Teşekkür ettim.
Kolye, evet.
eşinize.
Bunu da ona lütfen Yavuz Başkanımızın selamıyla götürürsünüz.
Çok teşekkür ettim. Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür ettim. Sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz.